Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Haftalık bir bakım yapacağım Akrep Burcu'na canım benim. Bakalım akrep, e, yükseleni akrep olanlar da izleyebilir tabii ki. Hadi bakalım haftasını yazacağım başlığa. Neyse halınız o çıksın, falınız diyelim. Kaldıralım şöyle. Üç yolun artık belirginleşti canım benim. Gide-, gideceğin üç yol var. Ama şurada hani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık dediğin bir işin olacak. Yani tam anlamıyla, e, ne yapacağını bilmeyecek olabilirsin. Birazcık belirsizlik yaşayacak olabilirsin. Ama yolun sonu aydınlık çıkmış. Şurada iki kısmet var. Bu gideceğin bir yerde maddi anlamda bir refaha erişmektir canım benim. İki tane para üst üste gelmiş. Sanki hani para parayı çeker derler ya. Bir para hanene girdikten sonra diğerleri arkasından gelecek. Şurada uzayıp giden bir işim var. Belki sen çok hani böyle uzatıyorsun. Ee, bir anda hani bitirip çıkacağın ev işleri ya da işte aman canım benim bismillah. Yani belki ev işindir canım benim. Ee, ya da işte yapacağın aslında yapıp e, becerebileceğin, başarabileceğin bir iş ama sen uzatıyor olabilirsin. Ya da işte hukuksal bir dava olabilir. Sonunda şöyle bir at, atın üzerinde bir yine bir toplu e, balık geldi orada canım benim. Atın üzerinde bir balık var. Ve yine toplu şekilde bir paranın hane girişine, e, haneye gelmesi söz konusu olacak. Dediğim gibi sen uzatıyor, sen gözünde büyütüyor olabilirsin. Onun yanı sıra eğer geçmişten gelen bir e, hani probleminse, çözülmesi gereken bir probleminse hane halkı oturmuş zaten konuşuyor şekilde çıkmış. Belki onlar e, bu haftalar içerisinde size destek olacak olabilirler. Şurada bir gemi var. Gemi yolculuğu şeklinde çıkmış. Tabii bu uzaktan gelen geminin içerisinde iki tane insan var. Uzaktan gelecek olan misafirler var. Şurada elinde toplu şekilde buket tutan bir insan çıkmış. Kız isteme gibi bir olayınız olacak olabilir canım benim. Ya da kızınız varsa evlenecek olabilir. Burada sanki uzak iki şehirden insanın birleşmesi, kavuşması süreci var. Belki de uzak, yani senin ülken farklı, karşıdaki kişinin ülkesi farklı. Bakın buradan da gelen insan, buradan bir bayan, buradan bir erkek, gemi. Görebiliyor musunuz? Çok güzel geldi canım orası. Evlenecek olabilir e, bu hanendeki kişi. Şurada zaten gönlünü temiz tutuyorsun. Gönlünü temiz tutarak istediğin şey şurada balık şeklini almış. Kocaman balığı görebiliyor musun canım benim? Kuyruğu, gözü, kafası.
<clears throat> Şurada. Evet. İsminin içerisinde de Z, E, T harfi olan balığın içerisinde yazıyor canım benim. <clears throat> Böyle bir insanla görüşecek olabilirsin. Bir konuşma sürecim var. İletişim yönü sana bir haber verebilir. Kafanı kurcalayan bir şeyler varsa onlar çözülecek olabilir. Şurada dediğim gibi kalbin temiz, kendine vakit ayıracağın bir zaman. Şöyle süzdürelim. Haneye sıkıntı veren bir bayan çıkmış canım benim. Haneye sıkıntı veren, dışarıdan gelen bir bayan canım artık. Bu bayana dikkat edin. Ele ayağı böyle bakın ne kadar çok ele ayağı var. Her yerde dolanıp size geliyor gibi. Her yerde bir şeyler karıştırıp size geliyor gibi. Bu insan sevdiğin bir insan da olabilir ama birazcık bu insandan ayrılmıyorsun zaten. Görebiliyor musun? Yapışmışsın bu insanla, bir olmuşsun. Ama bu insan dediğim gibi biraz seni yorabilir. Biraz canım benim haneye zarar verebilir. Arkandan biri çekiyor seni. Belki de hani çocuklarınızın görüşmek isteme, e, görüşmesini istemediğin arkadaşları veya işte gitmesini istemediğin ortamlar vardır. Oradan söküp almaya çalışıyorsun. Bir annesin, bir babasın. Belki dedesiniz canım benim, anneannesiniz, babaannesiniz. Yani e, şuradaki insanı bakın şu durumdan kurtarmaya çalışıyorsun. Çekmeye çalışıyorsun bu tarafa. Evet canım. Şurada iki kişinin niyeti aynı çıkmış. Hanenizden iki kişi olabilir. Hani e, ortak niyetlendiğiniz bir şey, ev sahibi olunabilir gibi, ev alabilirsiniz bu kişiyle. Ya da işte evden bir iş yapıyor olabilirsiniz canım benim. O süreç aslında maddi anlamda güzel kazançların e, getirisine, güzel kazançlar getirecek diyeyim. Elinde telefon bir adam bekliyor, bir erkek. Hane büyüğü olabilir. Ee, erkek e, bir izleyicim olabilir bu. Veya canım benim hani e, hanenizden böyle bir erkek varsa sıkıntılı olabilir ama bakın şuradaki ona güzel bir haber geleceğini söylüyor. Elinde telefonla bekleyen bu insana canım benim güzel bir haber geliyor. Zaten şurada bir devenin üzerinde oturmuş şekilde çıktı bu insan. Deve mal mülk sahibi olmaktır. Çok istediğin bir şey varsa ona inşallah kavuşmaktır. Evet, bu şekilde bir zaman geçecek olabilir sizin için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz canım benim. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.